Sayın takipçilerimiz merhaba, bir videomuzda daha beraberiz. Bildiğiniz gibi her zaman da söylediğim gibi bu videoları genelde genel bilgilendirme amaçlı ve genelde de sizlerden gelen sorulara ilişkin olarak yapıyoruz. Türkiye'ye yabancı plakalı araçlarıyla gidip 24 ay kalma hakkı olan vatandaşların hakkında yaptığımız videolar vardı. Bu videolara çok büyük ilgi oldu, çok izleyen oldu. Ancak bazı sorular da geldi. Bu sorulardan birinde vatandaşımız ya Şerif Bey 24 ay götürebiliyoruz ama şunu söylüyorlar. Aracın Türkiye'de sigortası 6 ayı geçtiği zaman, Türkiye'de bulunduğu zaman Almanya'da kapatılıyor. Sigortalar bu araçları sigorta kapsamından çıkartıyor. Bu doğru mu diye sordu. Biz de konuyu araştıracağımızı ve uzmanına sorup sizi bilgilendireceğimizi söylemiştik. İşte o videomuz bu videomuz. Bu konuda bir uzmana müracaat edeceğiz. Kendisi Almanya'da uzun zamandır sigorta uzmanı olarak çalışıyor piyasada. Ona soracağız bakalım böyle bir şey doğru mu değil mi? Koray Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Şerif Bey.
Koray Bey, bu sorulara geçeceğiz ama öncelikle sizi tanıyalım. İlk defa kanalımızda bulunuyorsunuz.
Aynen, davetiniz için teşekkür ederim. Adım Koray Güzel, 31 yaşındayım. Osnabrück'te 2009'dan beri sigortacılık yapıyorum. Versicherungsfachwirt yani sigorta uzmanı olaraktan. Bu kadar.
Peki. Tabii ki vatandaşımızın sorusuna geleceğim ama ona gelmeden önce öncelikle bir sigortalar, araç sigortaları konusunda genel bilgiler almak istiyoruz sizden kısa kısa. Almanya'da zorunlu trafik sigortası yani Haftpflichtversicherung dedikleri bir sigorta var. Bu sigorta mecbur mudur? Hangi araçları kapsıyor ve genel olarak şartları nelerdir?
Haftpflicht sigortası yani zorunlu trafik sigortası mecburdur. Araçlar, motorlu araçlarda saatte 6 kilometrenin üzerine çıkarlarsa o zaman zorunlu trafik sigortası geçerlidir. Kolaylık olsun diye küçük araçlarda, roller veyahut da elektroscooter olarak geçen araçlarda plaka sistemine tabi tutulur. Yani seneden seneye plaka değiştirerekten aracı sigortalayabilirsiniz. Büyük araçlarda ise normal sigortaya tabi tutulur. Yani plaka sistemine geçer. Normal plaka açtırıp aracı kullanabilirsiniz.
Peki bir de kasko sigortaları var. Bu kasko sigortalarının şartları olarak genel olarak nedir?
Kasko sigortası Almanya'da ikiye ayrılıyor. Biri Teilkaskoversicherung yani yarım sigorta olaraktan geçiyor. Bundaki kapsam alanı cam kırılması, aracın veyahut da aracın parçalarının çalınması, dolu veyahut da fırtınada aracın zarar görmesi, sel gibi felaketlerde aracın su basması, bu şekilde şeyler sigortalı olup Vollkasko sigortası Daha kapsamlı vardır.
Tam kasko.
Tam kasko olaraktan geçer. Voll kaskonun içine Teil kasko içeriğinde vardır. Artı araçla yanlışlıkla kazaya sebebiyet verirseniz kendi aracınızı karşılar. Veyahut da birisi aracınıza çarpıp kaçarsa kendi aracınızın hasarını ödettirirsiniz. Veyahut da birisi gelip de aracı çizer veyahut da başka bir şekilde zarar verirse aracınızın tamir ücretini sigortadan talep edebilirsiniz.
Yani o zaman kasko sigortalarında Haftpflichtversicherung'da olduğu gibi zorunlu trafik sigortası karşı tarafı öder.
Aynen.
Ancak kaskolar kendi zararınızı, kendi aracınızdaki zararları ödüyor. Farkı bu.
Evet.
Peki.
Evet.
Bir de şey var tabii ki her iki sigorta çeşidinde de sigortalının katılım payı var. Bu şekilde oluyor. Yani Selbstbeteiligung dedikleri. Eğer 150 euro Selbstbeteiligung'um varsa yaptığım sözleşmeye göre sigortayla, ona göre de ücretler değişiyor herhalde.
Tabii ki.
Ben 150 euronun üzerindeki şeyleri sigortaya ödettirebiliyorum. Onun dışındakileri ben kendim ödemem gerekiyor 150 euroya kadar.
Aynen.
Peki sigortalı aracı kullanma, yani Almanya dışında kullanma konusunda Avrupa Birliği üyesi ülkelerde kullanmakla Avrupa Birliği üyesi olmayan ülkelerde kullanmak arasında bir fark var mı?
Var. Eğer Almanya'nın dışına çıkacaksanız lütfen sigortanıza ulaşıp sigortanızdan uluslararası sigorta kartını isteyin. Eskiden şöyle yeşil kart olarak geçiyordu. Artık rengi önemli değildir. Beyaz olarak da geçerlidir. Bu kartı alıp aynı trafik sigortası artı kasko sigortalarını Avrupa Birliği içinde de kullanabilirsiniz. Eğer Avrupa Birliği'nin dışına çıkacaksanız onu da sigortanıza bildirin. Mesela Türkiye olaraktan Almanya'da 583 tane sigorta vardır. Her sigorta kendi istediği ülkeleri kapsamına alıp istemediği ülkeleri kapsamının dışına çıkartabilir. Yani Almanya'nın dışına çıkacaksanız lütfen sigorta acentanıza gidin, durumu anlatın, Türkiye içinde bir çözüm üretmeye çalışın.
O zaman şunu anlıyorum. Fark şuradan kaynaklanıyor. Bu sizin gösterdiğiniz yeşil kartlarda zaten o sigorta olunca geliyor, sigorta gönderiyor.
Aynen.
Avrupa Birliği ülkelerine gittiğimizde bu yanımızda olacak ama bunun için ekstra sigortaya bildirmeye gerek yok. Zaten bunlar açık, kapsıyor.
Evet.
Fakat Avrupa Birliği ülkesi dışına gideceksek, örnek Türkiye'ye, o zaman bizim sigortamıza bildirip Türkiye'yi de kapsayacak şekilde bu yeşil kartı açtırmamız gerekiyor.
Aynen.
Tek fark bu herhalde.
Aynen.
Anladım. Peki şöyle bir soru geliyor. Devamlı hep sorulur. İşte sigortalar gerek zorunlu trafik sigortasında gerekse kaskoda sadece Türkiye'nin Avrupa yakasını kapsıyor ama Asya yakasını, Anadolu yakasını kapsamıyor diyorlar. Gerçekten de böyle mi?
Ya da öyleyse kapsaması için vatandaş, yani orada da trafik sigortası olabilmesi için ne yapması gerekir?
Sigorta kapsamında Türkiye'nin Avrupa yakası içindedir. Asya yakasını normal sigorta kapsamı içinde olmaz. Yani biz Türkiye'ye yola çıktığımızda Avrupa yakasında sigorta hem kasko olsun hem zorunlu trafik sigortası olsun geçerlidir ama Asya tarafına geçtiğimizde ya Türkiye'de ayrı bir sigorta yapmamız lazım veyahut da yola çıkmadan önce sigortamıza sorup sigortadan ekstra bir ücret talebiyle Asya tarafında sigortalatmamız lazım.
Yani Almanya'da illa ben sigortalıyım, açtırdım, Türkiye'ye gidiyorum, bu Anadolu'da da geçiyor veya Avrupa yakasında da geçiyor diyemeyiz. Mutlaka o sigorta şirketimizle bunu özel olarak görüşmemiz, bunu sağlama almamız gerek. Çünkü orada kaza yaparsak bu sigorta kapsamında olması için mutlaka onlardan bir yazılı teminat almamız gerekir.
Aynen. Önemli olan şudur ki normal yeşil kartlarda Türkiye'de çarpı işareti yapılmamıştır. Yani anlamayan birisi baktığında veyahut da siz baktığınızda Türkiye'de çarpı yok, hani komple Türkiye'ye geçerlidir diyebilirsiniz ama kendinizi garantiye almanız açısından sigortacınızla görüşüp yazılıyı biraz alırsanız başınıza sorun çıkmaz sonra.
Peki ticari araçlar için bir farklılık var mı?
Bu sistem ticari araçlar için de aynıdır. Yalnız ticari araçlarda sigortayla görüşüp çoğunlukla Türkiye'de olacaktır ticari araçlarımız diyerekten ekstra bir ücret karşılığı bunu da sigortaya alabiliyorsunuz.
Herhalde tek fark sistem aynı ama ticari araçlarda fiyat daha yüksek. O kadar.
Evet.
Peki şimdi gelelim asıl izleyicimizin de sorusuna. Türkiye daha önceki düzenlemelerle, 2015'ten beri düzenlemelerle daha önce 6 ay bulunabiliyordu araçlar, yabancı plakalı araçlar Türkiye'de. Şimdi gurbetçimizin hepsini kapsayacak şekilde, hatta mavi kartlılar da dahil buna, Türkiye'de 24 aya kadar kalabiliyor. Kendi yabancı plakalı, yani Alman plakalı aracıyla Türkiye'de kalma hakkı veriyor, şartları yerine getirirse, gümrüğe bildirirse. Peki burada vatandaşımızın sorduğu soru doğru mu? 6 aydan fazla Türkiye'de kalırsa bu araç gerçekten de Almanya'daki sigortası iptal mi oluyor?
Türkiye Cumhuriyeti'nin yaptığı kanun değişikliği Almanya'daki sigortayı ilgilendirmiyor.
Bağlamaz. Evet.
Almanya'daki sigorta 183 güne bakıyor. Yani 183 günden fazla araç yurt dışındaysa, Almanya'nın dışındaysa Alman sigortası için hem araç hem de sahibi oturumun artık oraya almış gözüküyor. Orada yaşıyor gözüktüğünden bu aracın sigortası kapatılmak zorunda kalıyor.
İkametini taşımış oluyor.
Evet, ikametini taşıdığından aracın da o ülkenin plakasını açtırma zorunluluğu geliyor.
Peki bu sadece Türkiye için mi geçerli? Mesela Avrupa Birliği üyesi ülkelerde de aynı problem var sanıyorum.
Bu sistem hem Türkiye için hem de Avrupa Birliği'nin içinde olan ülkeler için de geçerlidir. Yani çoğunlukla mesela Almanların Mallorca adasında tatil yazlıkları oluyor. Tatil için oraya gidiyorlar. Orada da arabaları oluyor. Almanya plakalı. Onlarda da aynı sorun vardır. Yani bu olay sadece Türkiye için değildir. Bütün Avrupa Birliği için de aynı sistem geçerlidir.
O zaman sadece Türkler için çıkarılmış bir uygulama değil bu. Yani o konuda şikayet etmeyelim. Sadece Türkiye değil, Avrupa Birliği içerisinde de Almanlar da aynı sorunu yaşıyorlar. Kendi yabancı plakalı araçlarıyla yurt dışında, yani Almanya dışında bulunduklarında. Tabii ki şu hemen vatandaşımızın aklına gelecek. Yani Alman sigortası nereden bilecek bizim 6 aydan fazla Türkiye'de kaldığımızı diye akla gelebilir. Ama şunu da söyleyeyim, hep diğer konularda da hep bunu uyardım. Biz ihbarı seven bir milletiz. Maalesef bunu söylüyorum. Çeşitli sebeplerle, ya kişiyi sevmediklerinden, ya garez duyduklarından ya da çekememezlikten ihbar edilebilir. İhbar edilirse tabii ki Alman sigortası öğrenir bunu. Öğrenince de sigortayı kapatır. Bu bir. İkincisi, daha da kötüsü, Türkiye'de kaza yaparsa bu araç, yani ben bu sigortaya güvenerek, Alman sigortasına güvenerek, tabii Türk polisi görse evet sigortası var, yeşil kartı var, hiçbir şey demez, ceza meza kesmez. Ama 6 aydan fazla, 7. ayda mesela gittikten sonra kaza yaptı ve karşı taraf haksızsınız da karşı taraf sizden bunu sigortanızdan talep edecek. Sigortanın o zaman haberi olduğu zaman o zaman zararı ödemez.
Zararı sigorta ödüyor ama şöyle bir durum var. 6 aya kadar sigortalı olduğundan araç 7. 8. veyahut da ileriki aylarda kaza olursa sigorta bu ödediği parayı sizden geri talep edebilir.
Yani gene sorun çıkartmayabilir ama karşı tarafa ödediği bedelleri size rücu eder, geri size döner.
Miktarı geri ister.
Ama sigortayı da iptal eder aynı zamanda, doğru mu?
Tabii ki. Geri dönüşümlü sigortayı iptal etme hakkı var. Yani 6 aydan veyahut da 183 günden bir gün fazla kaldığınızda o günden itibaren sigortayı geri dönüşümlü iptal etme hakkı var. Onu da yani kaza olduğunda her sigorta kullanır. Çünkü burada açılan araçların tarifesi, hesaplanması Almanya trafiğine göre yapılıyor. Ama bu aracı 6 aydan fazla Türkiye'de kullanırsanız adamların komple hani hesap sistemini alt üst etmiş oluyoruz.
Alt üst etmiş olur. O zaman benim kanaatim her sigorta şirketinin de o zararı ödemeyeceği şeklinde. Yani bu riziko da var, yani illa öder diye bir şey yok.
Tabii ki.
Her sigortanın uygulaması farklı olabilir.
Yok Şerif Bey, burada plaka açılırsa burada da kaza olmuş olabilir, Türkiye'de de kaza olmuş olabilir. Bu araba sigortalı olmasa bile plakası açık kaldığı sürece sigorta bunu ödemekte zorundadır. Ama o parayı yine geri ister. O ücreti geri ister.
Ve sigortayı kapatır.
Ve sigortayı kapatır aynen.
Ondan sonra da sigortasız olur araç.
Evet.
Ha, tamam, bunun da çözümü Türkiye'de yeniden bir Türk sigortası yaparsa Türkiye'de kullanır. Ama Almanya'ya gelişi veya Almanya'daki trafik kaydı problemi oluşacak. Çünkü sigorta şirketi sigortayı kapattığında bunu plakanın tescil edildiği kuruma bildirecek Verkehrsamt'a. Onlar da aracı kapatacaklar.
Aynen.
O zaman aracın Almanya'ya gelişi de problemli olacak.
Evet.
Onun için bunlara dikkat etmesi gerekiyor vatandaşın. Sigorta şirketleriyle bu konuyu çok iyi görüşüp bilgilenmeniz gerekiyor. Bunun bir kuralı yok. Her şirket, 500 küsür demiştiniz. 500 küsür şirketin her biri. Çünkü bunlar kanuna değil de sözleşmeye dayanıyor. Hem sigorta şirketinin hakları hem sizin haklarınız. Dolayısıyla o sözleşmeye imza attığınızda sigorta şirketi o sözleşmede ne hakkı varsa kendi lehine kullanmak isteyecektir bunu. Bundan dolayı iyi bilgilenmenizi tavsiye ederim. Yanlış mı söylüyorum?
Doğru, doğru. Ben şu ana kadar yani bu 6 ayın veyahut da 183 günün üzerinde Türkiye'de veyahut da başka bir ülkede olsun sigortasını uzatan şirket görmedim maalesef.
Evet, böyle bir uygulama yok diyebiliriz yani.
Aynen.
Peki, ben en son olarak bir şey daha sorayım. Bu soru da çok soruluyor. Aslında bunu da araya sıkıştırmış olalım. Bu 24 ay kalan araçlar, belki sizin alanınız değildir ama mutlaka piyasadasınız. Peki muayene problemini nasıl halledeceğiz? Tamam, Almanya 24 ay, yani 2 senelik muayene süreleri var bu araçların ve muayenesi olmayan araçlar Türkiye'de de trafiğe çıkamaz. Eğer polis yakalarsa Türk polisi veya kolluk kuvveti men eder o aracı. Trafikten men eder, direkt men eder. Ona peki Türkiye'de buna TÜV yani muayene yaptırma imkanı var mı?
Maalesef Türkiye'de muayene imkanı yok. Türkiye Avrupa Birliği üyesi olmadığından Türkiye'deki yapılan muayene burada geçerli değildir.
Peki Bulgaristan'a girip yapsa vatandaş?
Avrupa Birliği'nde yapılan muayene Avrupa Birliği içinde yapıldığından Almanya'da da geçerliliğini korur.
Anladım. O zaman Yunanistan'a veya Bulgaristan'a yapılacak bir giriş çıkışta bu problem çözülebiliyor.
Aynen, evet.
Ama onun dışında Türkiye'nin hani şu söyleniyor da Almanya'daki TÜV kurumu Türk TÜV olarak Türkiye'de de kuruldu.
Evet.
İşte ikisi de aynı, orada da alınsa geçerli diye böyle bir şey yok yani.
Maalesef değil. Öyle bir şey yok maalesef.
Peki, çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Bir şey değil.
Eğer de başka sorular olursa yine sizi davet ederiz. Yine sorularımızı yöneltiriz. Sizin eklemek istediğiniz bir husus var mı en son olarak?
En son olarak insanımız Türkiye'ye yola çıkmadan önce lütfen sigorta ajantanıza gidin, durumu anlatın. 6 ay altı veyahut da 6 ay üstü kalacağınızı da bildirin. Ne olur ne olmaz sigortacınızın haberi olsun. Sizi de doğru şekilde yönlendirsin. Sigortadan sigortaya fark var. Türkiye kapsam dışı olur, kapsam içi olur. Onların hepsi üzerine bilgilendirilip öyle yola çıkın derim. Yeşil kartınızı da sigortacınızdan istemeyi unutmayın.
Peki, çok teşekkür ederiz Koray Bey, bizi aydınlattığınız için.
Bir şey değil.
Bir videomuzda daha beraberdik sayın takipçilerimiz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak beğenebilirsiniz. Abone değilseniz kanalımıza abone olup bildirim zilini de açarsanız yeni videolarımızdan anlık haberdar olabilirsiniz. Haklarımızla ilgili başka bir videoda buluşmak üzere, iyi günler diliyorum.